Yeah.
Böyle bir şeyi tahmin ediyordum. Biliyordum da böyle bir şey. <laughs> En son hani Alastor
Abi bir dakika, bir de bunu canlı yayında mı patlattınız? Nasıl diyeyim? Alastor videonun içine etmiş bulundu. <laughs>
Oo ya. Milletin merakı yüzünden ben piç oluyorum kardeşim ya.
Arkadaşlar edemiyoruz.
Küfür edemiyorduk değil mi? Pardon, özür dilerim.
O sallanan videonun sahibi de Alastor'du.
Bip.
Bu video mahveden kişi de Alastor. Bu duruma nasıl düştüğümüzü anlamak için bu videonun en başına dönmemiz lazım. Spotify'da haftada yaklaşık 700 bin şarkı yüklendiğini öğrendim. Bu kabaca günde 100 bin şarkı yapıyor ve bir sanatçı şarkı yayınlamak için hangi adımlardan geçtiğini merak ettim ve bu merak bizi bu seriye getirdi. Bu serinin birinci bölümüne göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim. Bu bölümün gönüllü sanatçımızı birinci bölümde atmış olduğunuz yorumlardan seçeceğim.
ALS, what's going on?
Eren, Türkiye'nin en yetenekli gençlerinden biridir. Gündüzleri hayatı için pazarda, geceleri sanatı için mikrofon başında savaşıyor.
Senin bana zararından sonra umursamıyorum inan sigaranın zararlarını. Uğruna savaşıp ağladığım dostlarım sevmez beni, yargılardı benim kararlarımı. Evet eskiden yakındık, yalan yok, şimdiki sana etmiyorum helal hakkımı. Artık anlıyorum saplantımın kalbime yara verip onu içten kanattığını. Senin değilim ben biliyorum.
Boom bap ve trap beatslerinde derin ve dolu barları yazıyor. Türkçe rapte gün geçtikçe kaybolan ve dinleyicilerin özlediği storytelling yöntemiyle dinleyicisine aktarıyor. O yüzden sınırlarını zorlamak için hiç beklemediği bir tarzla karşına çıktım. Alastor'dan gelen biti Eren'e ulaştırdım ve bakalım nasıl tepki verecek.
Lubz abi attı bana Alastor'un beatini. Bu beat de açıkçası benim çok zorlanacağım bir beat değil. Yine de büyük konuşmak istemiyorum. Jersey bir beat. Çok yaptığım bir tür de değil. Ben bence bu beat'in bana ne gibi bir şey hissettirdiğinden bahsetsem daha iyi olur. Bu beat bana biraz da böyle geçmişi hatırlatıyor. Kaybettiğim insanları hatırlatıyor.
Geçmişte yaptığım hataları ve bunlardan çıkardığım dersleri hatırlatıyor.
Beat Eren'i zorlamamış olabilir ama onu bekleyen tek sürpriz bu değildi. Eren kendi köşesinde şarkının temasını sakin sakin düşünürken onu bekleyen sürprizlerden habersizdi. Şarkıda bir nakarat olacak, şarkının teması vizyon olacak, şarkının ilk versiyonu 24 saat içinde bizlere ulaşmış olacak. Sanırım şimdilik bu kadar yeter, onu yeterince zorladığımızı düşünüyorum. Buna rağmen 24 saat içinde nasıl bir şey çıkaracak valla ben de merak ediyorum.
Geçmişte yaptığım hataları ve bunlardan çıkardığım dersleri hatırlatıyor. Belki size biraz daha duygusal gelebilir ama ben böyle yorumlamayı tercih ettim. Ve bunu vizyonla harmanladım. Finalde görüşürüz. Finalinde, şarkı finalinde. Bu arada videoyu buraya kadar izliyorsan kesinlikle beğen, yorumlara yaz. Güle güle yani. Sözler bitti, kayıt aşamasına geçiyorum. Şu an en sevdiğim bölümdeyim. O kadar sevdiğim de bir bölüm değil açıkçası. Bazen uğraştırıyor çünkü ama. Arkadaşlar şimdi Alastor'la mix yapıyoruz. Yaptık bir şeyler, kayıt falan fistan. Bakalım ne olacak.
Ama bu merakım çok uzun sürmeyecek çünkü 24 saat dolmadan 24 saat içinde şarkının birinci versiyonu gelecek demiştim ama 24 saat dolmadan sen şarkının ilk versiyonu çıkardın. O yüzden tekrar tekrar tebrik ederim.
Evet.
Tutu, şu an her yerdeyim. Ama en çok da senin gündemindeyim.
Hey.
Yaz bana, yaz bana, bakar mıyım sandın? Şu anki mentalimin kaynağı vizyonum benim. Vizyonum benim, eğilmedim bükülmedim. Rakiplerinin götünü yala diyenleri de dinlemedim.
Okey, güzel güzel yakışıyor.
13'ümdeyken 30'umda rapçileri sabah yerdim.
Yarın yine bu saatlerde müziğin son versiyonu dinlemiş olacağız.
Evet.
Ondan sonra yeni sürprizler var. Hiç beklemediğin sürprizler var çünkü.
Allah Allah.
Bakalım.
Ne gibi?
Evet. Birinci engeli çok rahat bir şekilde aştın. Bit engelini aştın. Süre engelini de aştın. 24 saat içinde bize bir versiyon getirdin. Şimdi bir 24 saatlik bir engel daha var. 24 saat içinde son versiyonu dinlemek. Şu anda o aşamadayız.
Evet.
Ondan sonra seni bambaşka zorluklar bekliyor.
Hadi bakalım abi. Hayırlısı olsun. Korkutma beni. <laughs> Yok.
<laughs>
Bana freestyle'e gelmedi abi. Ben freestyle'ım o kadar iyi.
Eren, şarkının ilk versiyonu çok hızlı bir şekilde çıkardığın gibi şarkının son halini de çok hızlı çıkardın. Alastor sağ olsun. Şimdi Alastor bize şarkıyı dinlet.
30'unda rapçileri sabah yerdim. Tanıdığımdan fazlasını kaybettim, tecrübe dedim. Şeytanla ilişkim karmaşık ama dindar biriyim. Şirketler garip hep sarmaşık, vizyonsuz olmasın kimliğim.
Hey!
Ararsın beni sorarsın hatta cevap da alırsın, siktir git. Şükür Allah'a tok karnım ama istediğim çıtaya daha gelmedim. Biz bu filmin sonunu biliyoruz ama tekrar sizin için izleriz. Taş olan biz siz devrindesiniz. No vision anca 1'e 5 dönersiniz.
Kes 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 kes. Sıradaki sürprizimiz için videonun ilk aşamasına gitmemiz gerek. Eren'e beat attığım sırada başka birine de beat attım. Kendisiyle beraber stüdyoya gittim ve kayıt aldık. Bu videodan çıkacak şarkı bir feat olacak. Evet, bu şarkı bir feat olacak ve Eren bundan haberi yok. Sizin de haberiniz yok. Bakalım Eren şarkıyı beğenecek mi?
ALS, what's going on?
Sanırım beton tuttu, şu an her yerdeyim. Ama en çok da senin gündemindeyim. Yaz bana, yaz bana, bakar mıyım sandın? Şu anki mentalimin kaynağı vizyonum benim. Vizyonum benim, eğilmedim, bükülmedim. Rakiplerinin götünü yala diyenleri de dinlemedim. 13'ümdeyken 30'umda rapçileri sabah yerdim. Tanıdığımdan fazlasını kaybettim, tecrübe dedim. Şeytanla ilişkim karmaşık ama dindar biriyim. Şirketler garip hep sarmaşık, vizyonsuz olmasın kimliğim. Ararsın beni sorarsın hatta cevap da alırsın siktir git. Şükür Allah'a tok karnım ama istediğim çıtaya daha gelmedim. Biz bu filmin sonunu biliyoruz ama tekrar sizin için izleriz. Taş olan biz siz devrindesiniz. No vision anca 1'e 5 dönersiniz.
Put your hands up, motherfucker. Tell my nigga. Yeah. Tell my, yeah. Tell my niggas I got the vision, no wasting my time on television. No one on board, I got provision for vision to vision, I got division. Niggas are weird, I got delusion. Rely on my back, I got my vision. Working so hard, the face of vision. A million, a million, I got a billion. Working so hard, the face of vision. A million, a million, I got a billion. Niggas are weird, the got delusion. No rely on my back, I got my vision. No one on board, I got conviction. For vision to vision, I got division. Telling my niggas I got my vision. Telling my niggas I got my vision.
Şarkı çok güzel. Şarkıyı çok beğendim. Gerçekten global bir proje olduğunu hissettiriyor abi.
Şarkıyı beğenmesi yetmez. Çünkü bu videonun amacı şarkıyı yayınlamak. Peki Eren tanımadığı biriyle yaptığı bu şarkıyı yayınlamayı kabul edecek mi?
Eyvallah. Dediğim gibi ben şahsen bu şarkının yayınlanmasını <laughs> istiyor muyum diye sorduğumda evet istiyorum. <laughs>
Acun müzikleri.
Tararara, tararara.
Peki şey koyacağım mı abi? Şey koyacağım mı abi?